Halk TV'de yayınlanan Şirin Payzın ile Sözüm Var programında gündeme dair çarpıcı açıklamalarda bulunan eski AKP'li vekil ve Erdoğan'ın doktoru Turhan Çömez Erdoğan'ın Sedat Peker'le görüşüp görüşmediğine dair açıklamalar yaptı. Barış Terkoğlu'nun da konuk olduğu programda sorduğu, Hasan Yeşildağ ve Zeki Yeşildağ isimleri Tayyip Erdoğan için neyi ifade ediyor? Sorusuna Turhan Çömez, Erdoğan'ı 1992 yılından beri tanırım. 30 yıllık geçmişimiz, irtibatımız var kendisiyle, fakat bu ilişki benim milletvekilliği dönemimin başında daha büyük ölçüde kesintiye uğradı ve milletvekilliği dönemim çok fırtınalı geçti. Çatışma ve kavgalarla, dönemin sonunda da ayrıldım. Erdoğan güven kazandığı etrafında bulunan kendisine sadakatle bağlı olan isimlere sonuna kadar sahip çıkar çıkmıştır da. Bahse konu isimler bunlardan birkaçıdır. Daha buna benzer başka isimler de vardır. Sadece bu isimleri siyasette, bürokraside güçlendirmek değil ve iş dünyasında da sahip çıkarak onların ilerlemesine katkı sağlamıştır. Bu herkes tarafından bilinen bir şey. Fakat son dönemde Peker iddiaları ile birlikte Erdoğan'ın yakın çevresinde ve Erdoğan'a destek olan çevrelerde bir kaygı başladı. Bunun aslında nedenlerini konuşmak lazım. Erdoğan Peker'i tanır. Gazetelerde fotoğraflarını gördük. Ben 1999 yılında Erdoğan'la beraber Yalova'daki depreme gittiğimde ilk kez Peker'i orada uzakta gördüm. Başka hiçbir karşılaşmam yok kendisiyle. Fakat Erdoğan o zaman Peker'in çadırını ziyaret etmişti. Erdoğan'ın çevresinin Peker'le öyle ya da böyle, geçmişe dair bir bağlantısının olduğunu hissediyorum ya da biliyorum, öyle söyleyebilirim. Son günlerde Peker'in ortaya koymuş olduğu tavır, son derece karmaşık denklemleri, büyük bir titizlikle ve detayla kamuoyunun gözleri önüne sermesi aslında birçok şeye hakim olduğunu gösteriyor. Buradan konuya bakacak olursak biz şu anda buzdağının küçük bir parçasını görüyoruz. Peker meselesini kendi açımdan irdeledim. Kendimce bazı çıkarımlar yapmaya çalıştım. AKP'yi az çok tanıyan biri olarak, Londra'da çalışıyorum biliyorsunuz. Orada iyi bir hekim çevrem var. O sebeple Birleşik Arap Emirlikleri'nden bazı bağlantılarım oldu. Oradan olayı anlamaya çalıştım. Özetle durumu şu, Peker bu konuyu kişiselleştirdi. Ben bir kahraman değilim dedi. Geçmişimde hatalarım var, yanlışlarım var, karıştığım işler var, bunları açıkça da itiraf etti. Bugün benim AKP ile hesaplaşmam kişisel bir meseledir. Ben bir kahraman değilim dedi. İkincisi çok kompleks, çok detaylı, çok karmaşık ve Türkiye adına utanç bilgiyi gözler önüne serdi ve bu bilgiler deşildikçe açıldıkça bir sürü ilave zincirin parçaları ve halkaları eklenmeye başladı. Peker açıkça bir takım ifşalar yapıyor. Hükümet Peker'i almak için bir takım girişimlerde bulunuyor. Fakat Arap kültürüne göre Sedat Peker'in oradaki yapıya ve prensliğe ihanet etmediği takdirde Türkiye'ye iadesi söz konusu değil. Dolayısıyla burada Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde kimi isimler, Peker'i susturmak için muhtemelen bir çaba içerisine girdiler. Bir uzlaşı, bir anlaşma şeklinde süreci durması çalışmaları başlattılar. Buna dair bir bilgim yok ama hissiyatım ve kanaatim var.